Bugün çark çevireceğiz ve her harften bir oyuncu ile oynayacağız. Gördüğünüz gibi sağ üstte burada, pardon, şurası oluyor herhalde. Aynen şurası. Şurada bir çark var. Oraya bir çark koydum. Çark çevireceğiz. Herhangi bir harf çıkabilir. A'da çıkabilir, Z'de çıkabilir. A'dan Z'ye tüm harfler var. Elimiz bol keseden ve çıkan harfi siliyoruz arkadaşlar. Ve o harften oyuncu almak zorundayız. Şimdi abi R, M favori R, M, N. Alfabe en hızlı ben söylerim. Başlasın mı? 3, 2, 1. Alfabe.
Senin kafanı.
Bir Gumball esprisi. Neyse.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Fazla boş yaptık arkadaşlar. İlk harfimize başlayalım. Haydi. Gelsin ilk harfimiz. Çark dönüyor. L, M, N. N geldi. N'yi silelim. Ve N'den bir hemen oyuncu bakalım. Ama biri var da başka biri var mı diye bakacağım. Evet. Neymar alacağız mecbur. Başka bir oyuncu. Yani Neuer'de vardı aslında. Neuer, Ndombele. Onları boş verin. Biz şuradan. Ay tabii ne diyeceğim direkt. Neymar Junior everybody. İkinci harf. Haydi oradan bir R. Yolla bir R. Oo, A. A'la kim var? Amrabat falan filan, biraz düşüneyim. Aro var lan. Aroho. Aro'yu hemen çekelim. Tak güzel. A'yı da sildik. Yeni çarkımızı çevirelim. Haydi. Güzel bir isim. G M H.
Yok ya.
Halişko. Haaland veya Halişko diyecektim aslında yine. Haaland veya Hakan. Hakan oynatmak istiyorum ya. Hakan nerede? Türkiye. Dororororo. Hakan Çalhanoğlu burada.
10 numara her yerde.
10 numara her yerde. Oynasın OSD. Haaland'ı almadık. B W W ile kim? Weghorst var aklıma gelen. Aha Ben White var. Vallahi ilk saat arıyorum arkadaşlar. Geç stoper güzel. Sıradaki isim. Quaresma değil. R R R R R R. Oo. R babayı aldık mı? Yani lütfen bunu tartışmayalım bir de. Baba gel şuraya. Güzel. Diğer harfimiz Quaresma. Yeni Quaresma geçtik. S. Samuel Eto'o geliyor aklıma. Başka kim var acaba? Bir araştıralım. Shevchenko yoksa? Yeah, Shevchenko. Bab Aa, dur diziş değişiriz, diziş değişiriz. Shevchenko şimdi burada dur bakayım. Çift forvete döneceğiz. Tamam şöyle bir şeyler olsun. Hakan Baba tek başına oynayacak orta sahada. Diğer harfimiz. Sağ kanat lazım bu arada bize. Uuu. U'da kim var lan? Uğurcan Çakır Baba. Tak. Kadro biraz alakasız oluyor ama artık bakalım. C mi lan? Jamal Musiala. Başka kim var C ile? Arkadaşlar Saviola var. Saviola'yı yedeklere atalım artık. Yani çok forvet oldu. Yedeklere koyacağız. Bir daha deneyelim. Bir daha, bir daha. K, K, K. Kim mi? Başka kim var? Bakalım. K ile. Kerem Aktürkoğlu. Güzel, böyle bir şey yapalım. Şöyle şöyle yapalım. Çift forvet güzel. Yeni harfimiz çabuk. Son 3 oyuncu. M'yi geçtik lan. O Oğla kim var? Odegaard. Yeah, Odegaard'ı da koyalım. Ama Dost oynamıyor. Hakan o da oynamıyor. Sıkıntı. Bakayım. Tamam şöyle. Dost o son iki. Sol bek ve stoper var bana. Y Z. Zazaza'yı. Z'yi çok severim. Z alfabenin en güzel harfi. Neyse bakalım kimde var. Allah buldum vallahi Zuma. İki satır oraya anasını satayım. Gel kurban olayım gel ya. Gel fullleyeyim kardeşim seni ya. Kurt Zuma. Kurt ovaya indiğinde havaya pus çektiğinde kurt değil kurda attığı adama görmezmiş. Neyse son harfimize geçelim. Bismillah bitiyor artık ya, bitiyor. Son harfimiz B, B Berke. Tamam ben giriyorum oyuna arkadaşlar. Sol bekte ben oynuyorum.
Adem Büyük kararını verdi. Seçimini yaptı. Ardından kendi kendini oyuna aldı.
Keşke öyle bir şey olsa. Ben White var, başka kim var? Bir bakalım. Evet aklıma gelen ilk isme girdim ve baktım pozisyonlar her yerde oynuyor. İnşallah burada oynuyorsundur bakayım. Vallahi aklıma Barış Alper geldi. Tamam oynar ya oynar. Bakayım. Seviye antrenman diyelim. Fulle. Menajerimiz de bitiyor neredeyse. Şöyle şarkı şeyi de artık arkadaşlar gereksiz kaldı. O da gönderelim hemen. Tamam. Tamam ya kadro güzel oldu. Bakayım burada başka oynayan var mı? Oynamıyor, oynamıyor, oynamıyor. Ne sallayın. Yani bayağı bir alakası kadro oldu ama oldu sonuçta. Bir de bu kadroyla bir maça geçelim ha. Keyifli olsun bir. Güzel bir maç çıkaralım. Haydi maça geçecek.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar maça geldik ama bu videoyu birkaç gün sonra çekiyorum çünkü ben bu videonun başını çekmişim sonra unutmuşum falan filan.
Van Persie falan filan deme yani orada.
Değişik oldu ama devam ediyoruz videoya. Çok değişik bir şekilde alfabelerle kurduğumuz kadro ile. Az kalsın siliyordum var ya videonun başını. İşim çıktı orada, ben de bir yere gittim sanırım. Ve rakibimiz de gelmiş. Acaba nasıl bir kadro vardı? <laughs> Bakayım. Milan. FB rastgele random herhangi bir adam gelmiş. Oo, Neymar, Ronaldo, Shevchenko, Kerem'li, Hakan'lı, Barış Alper'li, Uğurcan'lı, bayağı Türk, yabancı karışım güzel bir kadro oluşturmuşuz. Bu arada Arteta'yı deneyeceğim arkadaşlar tekrardan. Sanki bana daha iyi gibi geldi biliyor musunuz? Yani uzun toplu kontra. Rakibimizde Oroviç'te olan Osimhen var lan.
Vay senin lale, lale, düştük ne hale, hale, başa bin bela geldi.
Lan 5'li defans. Ortada Messi almış. Lan bayağı değiştirdi lan. Ben konuşurken hepsini değiştirdi adam. Bu değiştirerek koysun, biz de maçımıza geçelim. Bakalım alfabeyle kurduğumuz kadroyla neler yapacağız. Kerem Aktürk. Ve maçımıza geldik sayın seyirciler. Ronaldo ile başladık. Shevchenko. Attı Odegaard'a. Hakan Çalhanoğlu. Shevchenko. Ronaldo'yu gördü. Ah be. Ben bu arada Ronaldo'yu da 2008 kart yapmıştım ha, haberiniz olsun. O video falan da çekildi yani onun üstüne. Onu da izlemeyi unutmayınız. Güzel bir videoydu. Hop. Ben White, sen siyah. Neymar Junior. Barış Alper Yılmaz. Çıkardı Neymar'a. Neymar, Neymar, Neymar gidiyor. Sevdiği toplar Neymar, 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 Neymar. Orta sahayı yararak oyunu attı Neymar Junior. Abi çok seviyorum böyle dribling atan oyuncuları. Neymar olsun, Kerem olsun, Figo olsun. Ya zorlanmıyorlar gol atarken. Aşırı hoşuma gidiyor. Kilit oyuncular böyle üstünde çok severim.
Şöyle başladık. Hop Kursuma attı ileri. Hakan Çalhanoğlu burada. Şevçenko. Şevçenko güzel kaçtı. Kerem. Rövaşata. Abbe gelmedi. Odegaard'ı top. Odegaard. Odegaard vurdurmadı Frank Ribery. Evet. Defansımız kabak gibi açık ama Aro Reis yetişiyor. Oynadı Barış Alper'e. Neymar. Neymar. Rodri çalmadı. Yine orta saha bomboş. Neymar. Neymar yine gidecek mi? Bu sefer bırakıyor. Odegaard. Ah be. Parmaklarının ucuyla tuttu rakibimiz. Aro'yu gördünüz mü? Hemen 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 rakip görmeden. Şöyle verdim topu. Aro'ya. Aro rakip çarptı. Keşke pas ataydım. Barış Alper tutarsın oraya. Mbappe'ye geçti. Lan baskı tuşa basamıyorum. Elim kaydı. Şu aldık Barış Alper. Tut oyunda. Adamsın sen. Adamsın ya. Mbappe pazar yolladı. Neymar çalım atamadık. Sıkıntı değil. Reis ya. Yine gelmiş geçen sakatlanmış sıkıntı. Bilmiyorum artık. Pek oynayası yok gibi geldi bana <laughs> Japon şey liginde. Çin neydi lan? Arap liginde. Ronaldo Neymar'a geçmedi. Hakan. Ne Hakan'ım? Ben beyin gitti arkadaşlar. Gecenin 1'i 2'si. O da doğru değil. Gecenin 12'siymiş. Şu an hiçbir şey doğru değil. Hiçbir doğru info yok. Attım. Kerem. Hadi be Kerem. Neymar. Attı. Ronaldo'ya geçmedi. Neymar yine top onda. Attı. Ronaldo. Hocam. Geçmedi geçmedi. Frank Ribery. Of. Hakan. Oynadı Neymar'a. Neymar da top yine. Neymar. Hakan'a. Odegaard. Hocam geçmedi. Ronaldo top. Ronaldo. Ronaldo vurdurmadı Rodri. Boşuna mı Ballon d'Or aldık dedi. Ama Ronaldo diyecek ki birazdan. Benim 5 Ballon d'Or'um var. Bu da spoiler olsun size. Ama biz geçirmeyelim. Mbappe yardı bizi. Hocam Ben White oynadı. Odegaard. Ananı Rodri yapma. Merhamet et. Ben White. Oyna. Oyna artık oyna. Kursuma. Barış Alper'de top. Neymar Junior. Ronaldo. Şöyle. Şöyle. Harikasınız beyler. Ronaldo. 2008 Ronaldo bitiremedi. Şöyle Hakan oynayalım. Hakan. Ortayı gördü. Şevçenko. Şevçenko. Abbe Şevçenko. Aro. Oynadım. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Mükemmel geçti Kerem. Kerem. Rodri'yi çalımlayabilecek mi? Çalımlayamadı. Hop. Kerem aldı bir daha. Oynadı. Şevçenko'ya geçmedi.
Güzel oynadığımız skoru bulamıyoruz. Kursuma. Oynadı. Neymar. Shevchenko. Şu araya top. Shevchenko niye kafayla be? Ayakla vuracaksın o toplara. Hop aldık. Ben White. Neymar. Ronaldo, Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar. Geri çek. Geri çek artık. Geri çek. Oğlum geri çektim ben size kaç defa ya. Ronaldo top. Ronaldo. Oynadı geri. Hakan. Kerem. Attı Shevchenko'ya. Shevchenko bitiremedi. Ama maçı bitirdi. Maç 1-0 olsun bizim olsun dedi. Uzun topla kontrolleri kazanıyor. Vallahi ben bu şeyde oynayacağım bayağı. Hoşuma gitti arkadaşlar. Alfabeye göre de güzel kadro kurmuşuz ha. Elimize sağlık. Bazı sıkıntılar olsa da güzeldi arkadaşlar. Maça da kim olmuş onu merak ettim. Neymar Junior tabii ki de attığı golle, efsane golle. Çok değişik bir sıralama var. Ben White, Uğurcan Çakır hepsi 6 olarak oynamış herhalde. Oo, Barış Alper 5 oynamış. Hani 35 milyon euroydu. Neyse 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 arkadaşlar. Videoyu beğendiniz mi? Yorumları yazmayı unutmayınız. Beğendiyseniz like atın. Beğenmezseniz dislike. Kendinizi bilirsiniz. Yorum atın. Hype. Bir de içerik fikriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayınız. Kendinize dikkat edin. Bay bay.